Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Üniversite eğitiminden sonra kendi alanı ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek ve kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkent'te Kariyer programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü bünyesindeki 3 farklı anabilim dalını tanıyacağız. Kulak burun boğaz hastalıkları anabilim dalı, tıbbi biyoloji anabilim dalı ve anatomi anabilim dalı altındaki yüksek lisans ve doktora programları ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Levent Özlüoğlu hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Başkent Üniversitesi Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Hasibe Verdi hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Başkent Üniversitesi Anatomi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Can Pelin hocamız da bizlerle. Hocam siz de hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, teşekkürler.
Evet, bizlere zaman ayırdınız. Teşekkür ediyoruz ve değerli bilgileri alacağız sizden, adaylar için tabii ki. Hocam, Levent Hocam sizinle başlayalım dilerseniz.
Tabii ki.
Kulak, burun, boğaz hastalıkları anabilim dalı altında hem yüksek lisans hem de doktora programlarınız var hocam. Ben hemen adaylar için bilgiler alalım isterim sizden.
Evet. Elbette. Bu program epey oldu. Yani çokça mezun verdik. Bu programlardan çıkıp da öğretim üyesi olanlar da oldu. O anlamda gurur duyuyoruz. Bu programın başlaması ve yürümesi bize keyif veriyor. Çok alışıldık bir şey değildir eskiden hani kulak burun boğazın da bu dalın önünde liderlik etmesi ama o biraz yani bizim gibi birkaç program daha da oldu. Kulak burun boğazın yönettiği Türkiye, sadece biz değiliz Türkiye'de.
Evet hocam.
Yüksek lisans programımız daha önce lisans programı yokken Türkiye'de odyoloji lisans programının kurulması çok da eski tarihlere dayanmıyor. O zaman ama gene de bu alanındaki boşluğu, öğretim üyesi yetiştirme boşluğunu direkt yüksek lisans programları yapıyordu ama altyapısı olmadan gelen öğrenci için bir de odyolojiyi öğrenme faslı vardı. Şimdi o fasıl yok. Dolayısıyla o faslı atlayarak müracaat edenlerin önü biraz sıkıntılı. Bizim de ilk tercihimiz açıkçası odyoloji yüksek lisans, odyoloji lisans mezunlarını almak.
Lisansını değil mi hocam? Evet. Öncelik onların herhalde.
Tabii yani öncelik tabii ki onların ama çok daha parlak bir CV ile gelip, güzel bir performansla gelip, hedeflerini belirlemiş olarak gelip başvuranların da önü, o temel puanlar açık.
Tabii ki. Muhakkak.
Onların da önleri açık.
Yani benzer alanlardan mezun olanlar da öyle mi hocam?
Tabii sağlık programlarından mezun olanların, tabii yani Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin çeşitli dallarından mezun olanları hala kapı açık.
Kabul edilebiliyorlar. Odyoloji yüksek lisansı.
Odyoloji yüksek lisans için, yani doktora programı farklı.
Evet.
Doktora da sadece yüksek lisansı odyolojide yapmış olanları alıyoruz. Ve içimizden mezun olanların dışarıyla rekabeti daha kolay oluyor. Yani doktoraya devam etmek anlamında da.
Evet hocam. Hı hı hı.
Ama yüksek lisansda öyle bir şey yok. Sadece daha hazır olanlar hani belki temel derslerde biraz daha başarılı olabilir ama sonuçta hedef bir yüksek lisansın ve doktoranın hedefi meslek öğrenmek değil. O meslekte araştırma anlamında biraz daha gelişmek, bir akademisyen adayı olmak. Yani elime diplomamı alayım, dışarıda bir iş pazarım. Yüksek lisans ve doktoranın hedefi en azından bizim açımızdan böyle değil. Çünkü lisans mezunları da var. Onlar aynı işi her şekilde yaparlar dışarıda.
Tabii. Nedir peki avantajı hocam?
Lisans mezunu olmanın avantajı mı?
Yüksek lisans yapmanın ya da doktoraya devam etmenin.
Yüksek lisans yapman... Tabii eğer akademik bir kariyer hedefiyle yola çıktıysanız yüksek lisans yapmak şart. O olmadan doktoraya da geçemezsiniz.
Bu bir adım. Evet.
Durup dururken bir doktora programına başlamak da çok nadir örnekleri var ama hani tıp fakültesi mezunlarının geçmişte doktoraya başvurmuş olmaları.
Mümkün değil. Ha, evet hocam.
Çünkü 6 yıllık bir eğitimden geliyorlar ve odyolojiyle ilgili donanım da mezun olduğu programa göre oldukça yeterli olabiliyor. Ama gene de arzu edilen yüksek lisanstan doktoraya gelmek. Tıp fakültesi mezunu dahi olsa öylesi daha sağlıklı olur. Programın içine daha çok yerleşir. Ama gene de bu cümleyi tekrar etmek istiyorum. Orası ilkokul değil, ortaokul değil, lise değil, meslek öğrenmek için gelinen bir yer değil. Akademik olarak gelişmek için gelinen bir yer.
Bilimsel çalışmaların yapıldığı bir yer.
Bilimsel çalışmayı öğrenmek için gelinen bir yer.
Değil mi hocam? Ve uygulandığı bir yer.
İlk etap doktorası da öğrendiğin bu yöntemlerle özel spesifik bir konuya odaklanıp o konuda kendini geliştirip akademik hayatı atıldığında da o konunun liderliğini yapabilmek. Yani bu konuda da bize düşen onların önünü bu anlamda açıp bu yöntemleri öğretmek. Konuyu değil de yöntemleri öğretmek artık.
Çok önemli. Hocam tabii odyoloji son zamanlarda daha da sık duyduğumuz bir, değil mi hocam, bilim alanı dalı haline geldi diyebiliriz herhalde.
Çok büyük ihtiyaçtı ama biraz sitem burada.
Evet.
YÖK'e değil ama yani bu YÖK'e bu talimatları verenlere belki de şimdi tek öğretim üyesiyle lisans programları açıldı. Tek öğretim üyesiyle 50 kişi alabilen programlar oldu Türkiye'de. Hani misafir bir iki öğretim üyesi katarak aralarına o yani ihtiyaç tamam ama o öğrencilerin yeterliliği sonra da lisans mezunları sitem ediyorlar. Yani bizim yerimize başka branştan sağlık bilimlerinin diğer alanlarından insanlar alıyorsunuz. Ama onlar full donanımlı bir programdan gelmiş.
Çünkü altyapıları uygun oluyor.
Altyapıyı da hazırlamışlar.
Tabii.
Siz maalesef tek öğretim üyesi, iki öğretim üyesiyle bir de Zoom'la eğitim yaptınız Covid döneminde.
Ha, bu tabii ki elbette sizin elinizde olan bir şey değil, yönetimin de elinde olan bir şey değil ama seçme şansım varsa sizi tercih etmem biraz zor.
Salgının en büyük olumsuz tarafı değil mi hocam? Evet.
Bunu kabul edecekler yani. Onun için ne kadar donanımlı gelirseniz yüksek lisans için şansınız o kadar fazla olur.
O kadar. Başkent Üniversitesi sağlık alanında kurulmuş bir vakıf üniversitesi. İlk vakıf üniversitesi bu alanda kurulmuş.
Doğru.
Eminim bu altyapısı da hocam yüksek lisans ve doktora programları için çok büyük avantajları beraberinde getiriyor.
Kesinlikle odyoloji lisans programının kabaca makine parkı diyeyim öğretim üyeleriyle birlikte benzer bir makine parkı düşünün ki hastanede de var, hem araştırma için hem hasta hizmeti anlamında ve pratiği öğrencilerin izlemeleri, görmeleri, fırsat bulduklarında onları uygulamaları açısından hastane de çok güzel bir ortam. Dolayısıyla yüksek lisans ve doktora eğitiminin her iki alanını dolduracak bir kadroyla onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gerekli alanlarda dışarıdan öğretim üyelerinin spesifik özellikle sınavlarda katkılarını alıyoruz ki yani branşın gelişiminin şahidi olsunlar. Bu daha oturmuş önceden bilinen programlardan öğretim üyeleri de mezunların neler yapabildiklerini görme şansı buluyorlar.
Bilgiler almaya devam edeceğiz hocam.
Tabii ki.
Hocam tekrar hoş geldiniz Hasibe Hocam. Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora programlarını da sizden dinleyeceğiz.
Evet.
Hemen bilgiler alalım hocam.
Programımız 3 tane yüksek lisans, bir tane doktora programından oluşuyor. Yüksek lisans programlarımız tıbbi biyoloji tezli yüksek lisans, kök hücre ve rejeneratif tıp tezli yüksek lisans ve kök hücre ve rejeneratif tıp tezsiz yüksek lisans programlarımız. Bir tane de tıbbi biyoloji doktora programımız var. Programımıza kimler başvurabiliyor? Yüksek lisanslar için konuşayım.
Hı hı.
Üniversitelerin Fen Fakültesi'nin biyoloji bölümünden, kimya bölümünden mezun arkadaşlarımız ve tıp fakültesi, az önce Levent Hocam'ın altını çizdiği gibi tıp fakültesi mezunları 6 yıl okuduktan sonra doğrudan doktoraya başlıyorlar ama tıbbi biyoloji de kendi içerisinde bir terminolojisi olan, farklı bir dili olan bir anabilim dalı. İsteyen arkadaşlarımız yüksek lisanstan da başlayabilirler. Eczacılık, diş hekimliği ve veterinerlik fakültesi mezunları yüksek lisans programlarımıza başvurabiliyor. Doktora programımıza da üniversitelerin yine moleküler biyoloji ve genetik bölümlerinde yüksek lisansını tamamlamış ve tıbbi biyoloji programlarını yüksek lisansını programında tamamlamış olan arkadaşlar doktora programımıza başvurabiliyorlar. Tıbbi biyoloji biraz açayım isterseniz. Tıbbi biyoloji aslında biz moleküler biyolojiden farkımız şu.
Lütfen hocam.
Tıbbi biyoloji insan moleküler hücre biyolojisine odaklanmış bir anabilim dalı. Moleküler biyoloji, moleküler hücre biyolojisini biliyorsunuz yani geçtiğimiz Covid dönemiyle birlikte hepimizin bir DNA, RNA, işte RNA aşısı, mRNA aşısı nedir? <laughs> Hepimizin kulak, evet PCR vesaire kulak aşinalığı oldu.
Hepimizin değil mi hocam? Çok yakından tanıdığı konular haline geldi.
Hatta ülkemizde ve dünyada birçok insan bu konuda bir baktık otör olmuşlar.
Doğru hocam.
<laughs> İşte biz aslında amacımız bunun çok özel bir terminolojisi ve alan oldu ve artık bundan sonra önümüzdeki süreçte Belki de tıp biliminde yapılan araştırmalar, çalışmalar, teşhisler, tedaviler biraz da hücre odaklı olmak yolunu ilerliyor.
Alan olduğu, evet. Tabii ki.
Bu alanda donanımlı, tecrübeli, fikir sahibi ve bilgi sahibi insanlar yetiştirmek programlarımızın hem yüksek lisans hem doktora programlarımızın ana hedefi.
Tabii ki. Amaç burada önemli ve farkındalık tabii ki. Alanı iyi tanımak değil mi hocam?
Evet.
Çok kıymetli. Hocam tezsiz yüksek lisans, tezli yüksek lisans ayrımını da yapalım mı?
Hemen farkını, hemen.
Kimler tercih ediyor mesela?
İlk önce şimdi kök hücre ve rejeneratif tıp tabii yine son dönemde çok popüler olan bir konu. Aslında kök hücre denildiği zaman orada da bir yanlış anlaşılma var.
Hı hı.
Zannediliyor ki kök hücre her şeyin çözümü.
Hı hı. Hı hı.
Değil, aslında değil. Hala çok araştırdıkça, öğrendikçe bu alanın ne kadar derin bir, neredeyse dipsiz bir kuyu. Hala çok eksiğimiz var. Kimler merak duyuyor? İlk önce kök hücre, ya ben bir kök hücre öğreneyim, mutlaka tedavide veya teşhiste bir şeyim olur, bir farkım olur, işime yarar düşüncesiyle olan arkadaşlar başvuruyorlar.
İşime yarar belki. Hı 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 hı.
Tezli ve tezsiz arasındaki fark şu. Tezli yüksek lisans programımız 2 dönem ders ve 2 dönem tez döneminden oluşuyor. Tez hazırlamak zorunda. Genellikle bizim çalışmalarımız ıslak laboratuvar çalışmaları içeriyor. Böyle bir hipotez koyup yüksek lisans düzeyinde de bir hipotez ortaya koyup bunu ispatlamak üzerine. Tezsiz yüksek lisansta ise 2 dönem ders alıyor. Bir dönemde de dönem projesi dediğimiz ıslak laboratuvar çalışması içermeyen ama yine de literatür taraması yaparak oradan literatürdeki bir boşluğu dolduracak bir hipotez üretip alternatiflerini sadece hazırlamak, yani yazı şeklinde hazırlamak,
Evet hocam.
dosya şeklinde hazırlamak sürecinden geçilen bir program.
Süreciyle aslında tabii ki birbirlerine farklı avantajları var diyebiliriz.
Evet, şöyle aslında oluyor.
Değil mi hocam? Tezli ya da tezsiz programların.
Zamanı biraz daha kısıtlı olan arkadaşlarımız ilk önce ben bir öğrenim neymiş bu?
Tezsizle başlayabiliyorlar belki.
Evet, geçiş yapabiliyorlar.
Ama geçiş de bir fırsat. Bu da önemli. Değil mi hocam? Tezliye geçme gibi bir fırsat da olabiliyor. Yine bilgiler almaya devam edeceğiz. Can hocam tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hocam anatomi ana bilim dalını sizden dinleyeceğiz. Yüksek lisans ve doktora programlarınız var. Tabii anatomiyi de biraz daha yakından tanıyalım. Programlarınız hakkında da bilgiler alalım hocam.
Tamam, o zaman kısaca anatomiyle başlayayım ben. Anatomiyi şöyle bir ele alalım.
Tabii ki hocam, buyurun.
Anatomi herkes biliyor artık. Sağlıklı insan vücudunu biçimsel bağlamda değerlendiren, inceleyen bilim dalı.
Değil mi hocam? Evet.
Her zaman tabii biçimsellikle birlikte işlevselliği de ele alıyoruz. Dolayısıyla anatomiyi fizyolojiden hiçbir zaman ayırmıyoruz. İyi bir fizyoloji öğrenebilmek için mutlaka sağlam bir anatomi temeli olması gerekiyor.
Tıp fakültesi eğitiminde zaten temel alanlardan bir tanesi anatomi yıllarca değişmiyor. Neden anatomiyi öğreniyoruz? Hani okunur <laughs> diye sorulabiliyor tabii temel ders.
Sorusu akla geliyor ama temel derslerden değil mi hocam?
Burada sadece o biçimsel yapıyı ortaya koymuyoruz veya onun fizyolojiyle olan bağlantısını ele almıyoruz. Anatomi nerede ve nasıl kullanılır? Yani tıp eğitiminin daha ileri aşamasında klinik bağlamda anatomi ne şekilde kullanılır? Ne zaman anatomiye ihtiyacı olacak öğrencilerimiz? Biz lisans eğitimine esasında bu doğrultuda başlıyoruz. Amacımız bir anatomist yetiştirmek değil, her şeyin en ayrıntısını vermek değil. Bu bilgiler ileride nasıl kullanılır, klinik yaşamda nasıl değerlendirilir, ne zaman?
Nasıl karşımıza çıkar?
O zaman daha keyifli oluyor tabii anatomiyi çalışmak, öğrenmek.
Evet.
Yoksa hep korkunç bir ders olarak akla gelir, öyle olmasa da.
Muhakkak. Muhakkak. Muhakkak.
<laughs>
Lütfen bu açıdan, bu değil mi hocam, öğrencilerinize de bu bilgiyi vermiş olalım.
Korkutmayalım değil mi? Değil.
Evet.
<laughs> Evet.
Hocam yüksek lisansa ve doktoraya başvurmak için peki neler gerekiyor? Biraz bilgiler de alalım.
Evet, şimdi iki tane lisansüstü programımız var. Bir yüksek lisans programımız, diğeri de anatomi ve klinik anatomi doktora programı. Yüksek lisans programına Sağlık Bilimleri Fakültesi mezunlarını kabul ediyoruz. Özellikle de fizik tedavi, hemşirelik mezunlarını tercih ediyoruz biz.
Hı hı.
Tabii diş hekimleri ve tıp mezunları, doktorlar doğrudan doktora programına başvuruyorlar. Ancak çeşitli nedenlerden dolayı doktora programına başvuramıyorlarsa o zaman yüksek lisans da yapabiliyorlar.
Hı hı.
Yani bir engel değil diş hekimliği fakültesi veya tıp fakültesinden mezun olmuş olmak.
Evet hocam.
Tabii yüksek lisans programını ne şekilde ele alıyoruz?
Hı hı.
Orada da temel anatomik bilgileri veriyoruz öğrencilerimize. Çünkü anatomi her zaman söylendiği gibi kolay unutulan bilgileri içeren bir bilim dalı.
Daha derinlemesine bir bilgi sahibi oluyorlar aslında.
Evet, biraz daha derinlemesine genel kavramlar boyutunda anatomiyi ele alıyoruz.
Hı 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 hı.
Esasında onları daha sonraki eğitimlerine, doktora eğitimine hazırlamış oluyoruz.
Hazırlamış oluyorsunuz.
Doktora programımıza mutlaka anatomi yüksek lisansını bitirmiş olan öğrencilerimizi veya diş hekimliği veya tıp fakültesi mezunu olan öğrencilerimizi kabul ediyoruz. Doktora programında tabii iş daha derine gidiyor. Daha klinik bağlamda anatomi bilgilerini yorumlamaya, değerlendirmeye çalışıyoruz.
Ve bilime bir katkı sunulması değil mi hocam? Burada önemli
Evet, biraz önce Levent hocamızın söylediği gibi burada amaç bir meslek öğrenmek değil, gerçekten akademik bağlamda kişilerin kendilerini daha ileri aşamalara taşımaları, akademik bir kişilik, araştırmaya yönelik bir kişi olmalarını sağlamak.
bir şeyler yapmak. Evet. Evet. Hocam eminim tabii belki çalışma hayatına devam eden de pek çok öğrenciniz oluyordur bu süreçte.
Oluyor, <laughs> oluyor, evet.
Yanılıyor muyum hocam?
Evet, yani o öğrencilerimizle eğitimimizi devam ediyoruz. Ama biz gerek yüksek lisans, gerek doktoraya devam eden öğrencilerimizin haftanın en azından belli günlerinde bizle beraber olmalarını arzu ediyoruz.
Tabii.
Çünkü anatomi sadece teorik, yani kitaplardan, resimlerden elde edilemiyor.
İbaret değil.
Mutlaka kadavralarda diseksiyon çalışmalarımız oluyor. Başka araştırmalarımız oluyor tabii. Gerek sahada yaptığımız araştırmalar oluyor. Bazen histolojiyle birlikte gerçekleştireceğimiz laboratuvar çalışmaları oluyor. Bu doğrultudaki çalışmalar için ve dersler için mutlaka bekliyoruz. Yani fakültemize, kendi anabilim dalımıza bekliyoruz. Ama derslerimizi tabii çeşitli zamanlarda online olarak da devam edebiliyoruz. Ama genelde yüz yüze olmayı tercih ediyoruz.
Evet.
Akşamları öğrencilerimizin çalışma saatlerine göre.
Çok çok önemli bir avantaj değil mi hocam bu?
Evet, <laughs> evet,
Çalışan en azından adaylar için bu bilgi önemli.
evet, evet, evet.
Akşam saatlerinde olması saat, evet ders saatlerinin.
Onları akşam saatlerini alarak oralarda gerçekleştiriyoruz.
Hocam siz peki avantajları nasıl sıralarsınız adaylar için? Anatomi Anabilim Dalı altında yüksek lisans doktora eğitimlerine devam etmek. Tabii doktora biraz daha artık işin akademik tarafına doğru kayıyor ama yüksek lisans aslında sadece akademik çalışmak istemeyen kişiler için de çokça gündeme geliyor artık günümüzde.
Evet. Şimdi yüksek lisans bir kere bir titr oluyor. <laughs> Yüksek lisansı tamamlamak arkadaşlar için. Farklı alanlarda çalışan kişiler olabilir. Mesela bir hemşire olarak veya bir fizyoterapist olarak çalışan bir arkadaşımız olabilir.
Evet. Evet hocam.
Eğer anatomi alanında yüksek lisans diploması varsa onun tabii seçilebilirliği, tercih edilmesi evet daha ön plana geliyor ve kendi mesleğinin icrasında da tabii daha güvenli bir şekilde hastalara yaklaşmış oluyor.
Fark yaratmak değil mi hocam? Evet.
Ama tabii doktora eğitimine sonra devam etmelerini istiyoruz. Ama etmedikleri sürece bu tarz avantajları var tabii. Her zaman bir fark yaratmış oluyorlar, tercih ediliyorlar. Doktora programımızda amaç tabii yani artık işin eğitim boyutuna ve akademik boyuta girmek ve hani anatomist olmayı bir meslek olarak sürdürmek. Ama şunu da vurgulamak istiyorum. Bizim programlarımıza tıp doktoru olup belli bir alanda uzmanlığını almış olan doktorlarımızı kabul ediyoruz. O zaman çok daha keyifli oluyor. Yani hem onlar için keyifli oluyor hem bizim için daha keyifli oluyor.
Hep sizin için değil mi? Burada karşılıklı bir iletişim söz konusu.
Evet, karşılıklı bir iletişim oluyor o zaman. O zaman tabii kendi alanlarında çok daha farklı yaklaşımları oluyor hekimlerimizin de.
Evet, temel bir ders olması nedeniyle herhalde değil mi hocam?
Evet, evet.
Pek çok açıdan hizmet ediyor aslında dersler.
Kesinlikle, kesinlikle. Belki daha pratik kısmında o arkadaşlarımız, hekim olan arkadaşlarımız işi götürüyorlar ama anatomi doktorası işin içine girince bu anatomi doktorası olabilir, fizyoloji doktorası veya farmakoloji doktorası olabilir. Bu tabii onların mesleklerine çok büyük katkı sağlamış oluyor akademik açıdan.
Evet. Hocam, sağlık alanında çalışmak özverili çalışmayı beraberinde getiriyor tabii ki. Aslında odyoloji alanında yüksek lisans ve doktora yapanlar, adaylarınız ya da öğrencileriniz de tabii bu bilinçle bu alanda hocam devam ediyorlar.
Az önce arkadaşlarımı dinlerken farklı alanlarda olmasına karşın konunun hepsinin ayrı ayrı ne kadar önemli olduğunu da dile getirmenin gereğinin farkına vardım. Bunu atlamayalım. Çünkü odyolojiye başladım. Ya bir işitmeyi ölçsem, eskiden öyleydi yani ben işitmeyi öğrensem üzerine işte testleri yapmayı, peşine oradan cihazlar, işitme cihazları falan.
Hı hı. Hı hı.
Böyle gelmesin hiç kimse. Onları yani lisans programlarında artık zaten görüyorlar.
Bunlar zaten veriliyor.
Anatomi, kulak anatomisini bilmeden, kulak fizyolojisini bilmeden yapacağın işleri anlamının farkına varmak mümkün değil. O nedenle sağlık çalışanlarının tümünün bir önceliğinin olması, tabii ki odyolojinin önceliği ayrı ama diğerlerinin de kabul edilebilir olmasının ayrı bir anlamı var. Yani bu dediğim şeylere, fizyolojiye, anatomiye daha yatkın olmaları ve kaldırıp kaldıramayacaklarını bu programı o alanlardaki performanslarını hatırlayarak değerlendirmeleri gerekiyor. Geçmişte ben ya hemşireliği okurken veya fizik tedavi okurken bizde çoktur fizik tedavi mezunları. Ve gerçekten onların anatomiye yaklaşımları, o ilgilerin zaten var olması programın uygulanmasını kolaylaştırır. Bu sadece işitme anlamında değil, odyoloji işitme gibi görünmekle birlikte dengeyi de içeriyor.
Tabii.
Fizik tedavicilerin onda da avantajları oluyor. Dengeyle ilgili rehabilitatif işlemlerin içinde oluyorlar. Ondan sonra ne ekliyorsunuz? Bunun biraz daha felsefi kısmını, yani hepsi objektif verilere dayanan kısmının daha detaylı, hani donanımlı bir hastane olmamızın ya da donanımlı bir üniversite olmamızın, bölümün bayağı donanımlı olmasının böyle avantajları var öğrenciler için. Yani buradan çıktığında tamam ben şu dersleri aldım, artık önüm doktora için açık. Yok öyle bir şey. Ben bu dersleri aldım, bunları pekiştirdim, bunları bu parklarla, bu hastalarla tamamladım. Belki bundan sonra merak ettiğim şu konuya da beni destekleyecek bir hocalarla devam edebilirim.
Devam edebilirim değil mi hocam?
Ha, o hocaların bu konuda donanımı var mı? Yani rastgele bir program seçmenin de bir anlamı yok. Her üniversitenin, her programın doktora için ayrı ayrı alanlarda daha öne çıkmış hocaları olabilir.
Çok önemli.
Yani Başkent'te başka bir alan bulabilirsin ya da daha fazla hocayı içeren bir üniversitede daha başka alanları da seçme şansın olabilir. Bunların hepsini araştırarak gelmek lazım. Başkent Odyolojide neler yapılıyor? Buradaki hocalar hangi bilgileriyle öne çıkıyorlar? Benim hedeflerime bu hocalar uyuyor mu? Bu hocaların anlattığı konuları bana ayrıca bir makine parkıyla ve birikimleriyle aktaracak donanımları var mı? Fikirleri var mı?
Destekliyorlar mı? Değil mi hocam? Tabii ki.
Evet, bütün, yani sadece title için değil, gerçekten akademik hedefleriniz varsa bunun anlamı var.
Uygulamalar nasıl? Aslında hocam bu da eğitimde kaliteye girmiyor mu?
Kesinlikle. Ve de eğer böyle bir hazırlığınız yoksa hayal kırıklığı olabiliyor. Oraya 4 senenizi harcayıp ondan sonra ya başarısız olmuyor ki demek zorunda kalabiliyoruz.
Tabii ki. Çok da ciddi bir süre.
Olmuyor geliyorsa bu bizim de belki seçimde hata yapmış olmamızla ilgili. Belki de hani atıyorum 3 kişiyle 4 kişiyle devam edip, hayır 2 kişiyle devam et. Ama illa o kadroyu doldurmak, öyle bir telaşla geçmişte bunları yaptık. Ama şimdi biraz daha öğrenciyi provoke ediyoruz. Ya emin misin? Bitiremeyebilirsin. Yani donanımın buna yetiyor mu sence, farkında mısın? Sorulu.
Mülakatlar burada önemli herhalde hocam.
Evet.
Yanılıyor muyum? Değil mi?
Evet.
Tabii ki yazılı sınavlar da çok kıymetli ama mülakatlar da herhalde yazılı sınavlar kadar
Mülakat çok önemli.
Kesinlikle.
Yani mülakatta biraz üstünüze geliniyorsa bilin ki sizin geleceğinize değer veriyor hoca.
sizler için önemli.
Yani gelecek burada var mı yok muyu birlikte tartışıyorsunuz.
Çok önemli.
Birlikte karar vereceksiniz orada.
Hocam adaylar için dikkat edilmesi gereken önemli noktalara değinmiş olduk sayenizde.
Evet.
Çok teşekkürler gerçekten, bu bilgiler değerli. Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora programları için de Hasibe Hocam ben benzer şeyleri söyleyecektir diye düşünüyorum. Burada aslında hoca-öğrenci ilişkisi de çok önemli değil mi hocam? Yani lisans düzeyindekinden belki daha fazla önemli.
%100. %100.
Çünkü burada bilimsel bir katkı sunuyor öğrencileriniz.
%100. Evet, evet. Şimdi 2022 yılına geldiğimizde dünyada her alandaki bilgi ve teknoloji inanılmaz bir ivmeyle her geçen gün yeni bir bilgi ekleniyor.
Artıyor.
Bir insanın, evet, hocam Levent hocam çok güzel söyledi.
Bilgi, çok bilgi var değil mi hocam artık? Evet.
Aslında her anabilim dalı, her programın kendine ait bir yüksek lisans doktora programı var ama o bölümdeki hocaların doktoradan getirdiği veya uzmanlıktan getirdiği bir nosyonla daha spesifikleştiği, daha hakim olduğu alanlar var. Yüksek lisans belki biraz daha temel bilgiler, alana spesifik temel bilgiler vermekle başlanıyor işe ama doktora programı daha da özelleşmiş oluyorsunuz. Siz de az önce söylediniz. Hem Başkent Üniversitesi'nin genel hedeflerinden bir tanesi kalite, hem de zaman, emek ve para çok kıymetli. Burada karşılıklı olarak hem hocanın hem öğrencinin talepleri, istekleri ve potansiyelleri birlikte bir adım daha yukarı çıkmak. Önemli olan şey bu. Mülakatlar, yine Levent Hocam'ın söylediği gibi mülakatlar çok önemli. Çünkü programlarımıza başvuru şartları, koşulları, evet, Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nün sayfasında çok detaylı bir şekilde bahsediliyor orada ama Bazen ekrandan duygu geçmiyor.
Tabii ki, muhakkak.
Yani kağıt üzerinde doğru olan, evet, ekranda doğru olan bilgiler öğrenci için de hoca için de karşılıklı gelindiği zaman, evet bu sinerji çok, evet bu 4 yıl harcanılacak zaman, emek çok kıymetli şeyler çıkabilir de getirebilir.
Bazen o birebir bilgi almak gerekiyor değil mi hocam?
Karşılıklı olarak hayır, biz birlikte yürüyemeyeceğiz. Yönlendirilebilir. Yani öğrencinin talepleri ve istekleri doğrultusunda evet tecrübeli hocalar tarafından yönlendirilebilir.
Tabii ki, tabii ki. Doğru yöne değil mi hocam? Doğru alana. Zaman çok kıymetli. Öyle değil mi Can Hocam? Şimdi çok son birkaç dakikanın içindeyiz ben hocam.
Evet.
Bu konuda sizin de görüşlerinizi ve tabii ki vermek istediğiniz mesajlar varsa adayları almak isterim.
Yani Levent Hoca ve Hasibe Hoca o kadar güzel şeyler söyledi ki bana söyleyecek çok fazla bir şey kalmadı. Ama destekliyorum gerçekten yüksek lisans veya doktora programına başvuracak bir öğrenci o bölümde yapılan çalışmaları, o bölümde yer alan hocaların ilgi alanını mutlaka biliyor olması lazım. Biraz önce Levent Hoca'nın söylediği gibi daha sonra hayal kırıklığına uğramamak için.
Evet.
Çünkü özellikle doktora, özellikle başka bir alanda uzmanlığı olan hekimlerin yaptığı doktora programları çok önemli. Belli bir konuya da spesifik olmak için bu eğitimi alıyorlar.
Tabii ki.
Dolayısıyla o bölümün gidişatını, o bölümde hangi araştırma konularına önem veriliyor, onları göz önünde bulundurmaları lazım. Hayal kırıklığına uğramamak için.
Uğramamak için.
Bir de ben her zaman şunu da vurgulamak isterim. Doktor eğitimi tamam akademik açıdan bizi besliyor, bizi geliştiriyor. Bilgiye nasıl ulaşılır? Yani sadece anatomi bilgisini vermiyoruz. Bir araştırma nasıl planlanır, metodoloji nasıl ortaya konulur, bilgiye nasıl ulaşılır, edinilen bilgi nasıl yorumlanır, nasıl aktarılır?
Evet hocam. Kaleme alınır değil mi hocam? Evet.
Bütün bunlar tabii doktora eğitiminin bir parçası.
Bir parçası.
Öte yandan birlikte çalışmak, ekip çalışması, insanlarla olan iletişim, asla üstle olan iletişim, her zaman öğrenci eğitimine katkıda bulunuyor doktor öğrencileri veya yüksek lisans öğrencileri.
Ne kadar kıymetli değil mi hocam? Tabii ki, tabii ki. Çok önemli tecrübeler.
Onlarla olan iletişim nasıl öğretilir, nasıl yaklaşılır öğrenciye, bütün bunlar da esasında başka bir, yani madalyonun diğer yüzü esasında onları da öğreniyor insan doktora çalışmasında.
Diğer tarafı, çok da önemli tarafı hocam, muhakkak. Tabii ki teorik bilgiler de çok önemli ama bu tarafı da hiç yadsınamayacak özellikler, bilgiler.
Evet, evet, bunu kesinlikle, kesinlikle.
Adaylar için çok değerli bilgilere sayenizde edinmiş olduk, değinmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere zaman ayırdınız. Bu değerli bilgileri bizlerle
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
paylaştınız. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, Başkent'te Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Anabilim Dalı, Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı ve Anatomi Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora programları ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı enstitüler, farklı anabilim dallarıyla yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.